Samsun'da 3 lise öğrencisi elektronik sistemlerle donatılmış özel bir mont geliştirdi. Öğrenciler kutuplardaki araştırmacılar için tasarladıkları montla TÜBİTAK'ta Türkiye birincisi oldu. 3 öğrenci TÜBİTAK'ın ekibiyle birlikte Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ne katılıp araştırma yapacak.
Kutuplar için giyilebilir teknolojilerin ne kadar önemli olduğunu gördük. Teknolojiyle buluşturarak giyilebilir teknolojiye odaklanmaya karar verdik.
3 katmandan oluşuyor. Eksi 40 derecelere kadar koruma sağlayabiliyor. Kız öğrencilerin geliştirdiği bu mont TÜBİTAK'ta birinci oldu. Yetmedi, kutuplara gitmeye hak kazandılar. Kutup Araştırmaları Enstitüsü'ne giderek yerinde gözlemleyecekler.
Al şuralara tak.
Deniz Özçiçekçi, Ela Karabekiroğlu ve Zeynep Naz Terzi. Pırıl pırıl bu üç kız öğrenci Samsun'da bir lisenin fen ve teknoloji bölümünde eğitim görüyor. Biyogiyim, doğadan ilhamla giyilebilir teknoloji başlıklı projeyle özel bir mont geliştirdiler.
Samsunlu 3 lise öğrencisi elektronik sistemle donatılmış özel bir mont geliştirdi. Gençler bu montu kutuplarda araştırma yapan bilim adamları için tasarladı.
Elektronik sistemlerle donatılan mont, giyen kişinin nabzını, vücut sıcaklığını ve ortamın nem verilerini ölçüp hatta acil durumlarda konum bilgisi bile paylaşabiliyor.
Burada sistemimizin anakartımız var. LilyPad Arduino anakartımız. Hemen yan kısmında LilyPad ivme ölçerimiz var. Bununla da ivmeyi ölçüyoruz ve giyen kişi yere düştü diyelim. Bunu düşme algıladığı olarak bildirim gönderip takip edebiliyoruz, belirleyebiliyoruz. Yukarıya çıktığımız zaman burada bir acil durum butonumuz var. Hemen yanında da nabız ölçerimiz var. Bu da boyna temas ediyor ve kişinin nabzını düzenli olarak ölçüyor.
Astar yapımızda kenevir kumaş yer alıyor. Çünkü montumuzun kişiyi terletmemesi gerekiyordu. Bu yüzden gözenekli bir yapı. Orta katmanımızda kenevir liflerimiz burada görüyorsunuz. Aynı zamanda kas tüylerimiz bulunuyor. Bunlar hem kişiyi sıcak tutuyor hem de lifli yapıları sayesinde monta bir ağırlık oluşturmuyor. Çünkü konfor açısından hafiflik çok önemli montumuzda.
Bu verilerin her biri günlük, haftalık, aylık olarak burada arayüzümüzde kaydedilecek.
Tasarladıkları bu mont projesiyle TÜBİTAK'ın kutup araştırmaları yarışmasında Türkiye birincisi olan liseli 3 genç önümüzdeki aylarda Ulusal Antarktika Bilim Seminerine katılma hakkı kazandı.
Montumuzu da yanımızda götüreceğiz ve orada canlı bir şekilde kendi hedeflediğimiz ortamda deneylerini yapmış olacağız, test edeceğiz. Hani ne kadar çalışıyor, nasıl çalışıyor.